Bize diyorlar ki yaşayamıyorsanız ülkeden gidin. Parayı bulsak siktirip gideceğiz. Para bulamıyoruz işte. Gene gidemiyoruz. Kaldık burada. Zaten Suriyeli arkadaşlarımız sağ olsun geliyorlar. Afganlar geliyor. Gelsinler, bizim işimize yarıyor. Biz onların telefonlarını gasp ediyoruz. Öyle yolumuza bakıyoruz. Şimdi dayılar geliyor diyor telefonunu çıkar. Gelen birisi olsa yapıştıracağım. Allah'ına kavuşturacağım. Çocuk diyor ekonomi kötü, cebimde param yok, gezemiyorum diyor, tatile gidemiyorum. Çocuğa diyor tatile gitme. Amına kodumun oğlu, tatile gitme diyorsun. Öyle iş mi olur amına koyayım? Gasp etmediğimiz Suriyeli yok bizde. Gelsinler, Bağcılar'a bekliyor Suriyelileri.
Gasp eden senin Cumhurbaşkanı, onlara aylık başına 5 milyar para veriliyor. Merak etme.
Az kaldı 2023'te Cumhurbaşkanı'nı da gasp edeceğiz. İmamoğlu dedik, başa gelsin dedik, düzelir dedik, geldi. 4 milyon yapmış Akbil'i. Gezmeye gidemiyoruz. Hiçbirinden bir sikim olmaz. Bu ülkede de yaşanmaz. Eskiler, bu yaşlı kafalar 60 ve yaş üstü AK Partili kısım diyor bizim zamanımızda gaz yağ kuyrukları vardı. İşte bilmem ne kuyrukları vardı. Çöplükten geçilmiyordu. Amına kodum oğlu, ben o zamanla mı yaşıyorum? Bana ne eskiden, bana ne ya? Ben bu zamanda yaşıyorum. Halimden memnun değilim abi. Bu ülkedeki insanların AK Parti'yi sevmesinin sebebi bu başörtüyle gezmeyi serbest kıldı. Medreseler açtı. Bakın ben hafızım. Hafızlık yaptım. Onun sayesinde medreselerde okudum, hafızlık yaptım. Ama geçinemiyorum. Mecbur Suriyelileri gasp ediyorum. Şimdi diyecekler nasıl hafızsın, hafız böyle yapmaz. AK Parti'nin bu ülkeden gitmesi lazım ama gittiğinde de yerine gelecek kimse yok. Kötünün iyisi diyoruz, gene AK Parti'ye vereceğiz. 10-15 tane daha Suriyeli gasp edip ben yurt dışına çıkacağım. Hadi Allah'a emanet.